Günaydınlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben bugün A101'e geldim. Biliyorsunuz bugün Perşembe A101 Aktüel Ürünler Günü. Çekip sizlere göstermek istedim. Bu arada lütfen aktüel ürünlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım bu hafta neler gelmiş hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim şöyle bambu tabaklı fincanlar var. Fincan seti şöyle altılı. Şu şekilde. Şöyle göstereyim ben. Şu şekilde tabağı. Şöyle. Bu şekilde. Gayet şık ve hoş duruyor. Bunların fiyatları 59.95. Şöyle bir model de var. Bu da gayet güzel. Şu şekilde göstereyim. Ve bir de bambu olmayan porselen tabaklısı da var. Bunu da ben şöyle sizlere göstereyim. Şu şekilde bir tabağı var. Böyle. Dediğim gibi bunların fiyatları 59.95. Bir de şöyle renkli ve desenli mutfak desenli şef ve ekmek bıçakları var diyor. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Şöyle. Bir de şöyle bir ekmek bıçağı var. Bunlar Rock markasının. Bakalım başka var mı? Şöyle. Farklı renkleri var tabii ki. Şöyle bu siyah mermer desenli gayet güzelmiş. Göstereyim şu şekilde. Bir de şöyle. Şef bıçağı bu.
Ya bilmiyorum, bir tane aldım ya kendime.
Şu şekilde göstereyim. Gayet güzel. Böyle göstereyim. Bunların tane fiyatı 12.50. Bir de şöyle ahşap ürünler var. Şöyle göstereyim. Şöyle bir fırça, oklava, bir de böyle spatulası var. Üçlü. Ve tekrardan bakalım neler varmış. Bu şekilde üçlü kaşık var. İki tane kaşık, bir tane de spatula var. Bu şekilde. Böyle.
Nedir?
Bunların fiyatları da 4.95.
Gel eve birkaç bir şey lazım, onları al.
Bir de şöyle ikili kase var şu şekilde. Ben çıkartıp göstereyim bunu da sizlere. Bu şekilde bu küçük olan, bir de şöyle burada büyüğü var. Gayet güzelmiş. Şöyle göstereyim.
Kalemi.
İkili bu şekilde.
Aa, çok güzel, çok tatlı.
Bunların fiyatları da 22.50. Bir de şöyle Renga markasının şöyle ayran sürahileri var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar gayet güzeller. Ve şöyle bir yeşil rengi de var. Mavi ile yeşil rengi var. Bunlar 1.8 litre hacminde. Fiyatı ise 12.50. Burada da şöyle mini mutfak gereçleri var. Şöyle bir pizza kesme bıçağı, fırça, şöyle bir spatula, bir de soyacak var burada. Şöyle bir de şöyle bir modeli var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bunların tane fiyatı da 4.50. Burada da şöyle kavanoz çeşitleri var. Şöyle göstereyim. Renga markasının şöyle yeşil, bir de şöyle turuncusu var. Bu şekilde. Bunların ölçüleri 1.6 ve 1.7 olarak değişiyor. Fiyatı ise 4.95 bu şekilde. Şöyle. Bir de şöyle narenciye sıkacağı ölçülü diyor. Şöyle göstereyim ben sizlere. Şöyle bir mor rengi ve bir de şöyle bir pembe rengi varmış. Bunların da fiyatları 7.50. Bir de şöyle Aprilla markasının şöyle dijital baskülünden var. Bunun da fiyatı 45 TL. Kiwi markasının seramik tabanlı ütüsü var. Bunun da fiyatı 99.95. Bir de Kiwi markasının buharlı temizleyicisinden var. Bunun da fiyatı 169 TL. Bir de şöyle Kiwi markasının çaycısı var. Bunun da fiyatı 149 TL. Şöyle çelik, alt kısmı çelik, üst kısmı da camdan oluşuyor bu şekilde. Burada da şöyle cam sunum tepsilerinden var. Şöyle göstereyim. Gayet güzeller. Bu şekilde. Şöyle.
Cam sunum tepsisi olarak geçiyor. Bunlar çok küçük. 2 kişilik olur ancak. Tek kişilik. Şöyle 2 kişilik. Bu şekilde. Şöyle. Bir de şöyle. Bunların fiyatları da 7.50. Şöyle nozzle saklama kapları var. Bunlar 2 litre hacminde bu şekilde. Bunların şöyle bir de turuncu ve arka tarafta pembe ile mavisi de var. Bu şekilde. Fiyatları 4.95. Şöyle çekmeceli kesme tahtası var. Bu şekilde. Göstereyim. Bu şekilde. Şöyle. İçinde de bir tepsisi var. Gayet güzel düşünülmüş. Bunda fiyatı 32.50. Asılabilir dolap düzenleyicisinden var. Bunlardan ben de kullanıyorum. Bunların beyazını almıştım. Ben de dolaba takıp kullanıyorum. Dolap kapağına. Şu şekilde. Bunun da fiyatı 6.50. Sadece pembe rengi var. Başka rengi yok. Şöyle. Ve bu şekilde rendeler var. Göstereyim. Şöyle. Bunların fiyatları da 7.50. Burada da sporcu mataraları var. Şöyle kırmızılısı, turuncu ve bir de şöyle mavisi var. Sporcu matarası olarak geçiyor. Fiyatı 3.95. Burada da şöyle düzenleyicilerden var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Şöyle bu tava rafı olarak geçiyor. Şöyle göstermişler zaten, görselde var. Bir de şöyle köşelikler var. Şöyle. Bunlar banyo için çok güzel olur köşelik. Bir de burada da tabak rafı var. Böyle. Bu şekilde. Bunların tane fiyatı da 12.95. Burada da şöyle ikili masaüstü baharatlıklardan var. Şöyle göstereyim. Şöyle mavisi. Bunlar standlı, bir de altılı oluyor. Bir de şöyle beyazlısı var. Şu şekilde. Şöyle.
Ve pudra pembesi var. 3 renkten oluşuyor. Fiyatları ise 9.95. Bunlar çok güzel. Ben de kullanıyorum bunlardan. Çok pratik, çok güzel oluyor. Standlı ve altılı 9.95. Gayet uygun fiyatı. Şöyle üçlü organizer sepet var. Hobby Life markasının. Şöyle diamond olarak geçiyor. Üçlü set. Bunlar güzel. Organizer. Bunun şöyle bir pudra pembesi var. Ve bir de şöyle bir grisi var. Ölçüleri ise söyleyeyim. En küçüğü 2.3 litre. Orta olan 3.5 litre. En büyüğü ise 4.8 litre. Bu şekilde. Fiyatı ise 14.95. Burada da şöyle kare dörtlü saklama kapları var. Böyle kapakları farklı desende ve bu şekilde var. Bunların fiyatları da 5.95. Burada da üçlü şöyle yuvarlak saklama kapları var. Diğer gösterdiklerim dörtlüydü. Bunlar ise üçlü. Şöyle göstereyim. Bunlar da farklı farklı desenleri var. Bu şekilde. Fiyatları 5.50. Burada da kocaman bir bebek var. Oyuncak bebek. Altını ıslatan bebek olarak geçiyor. Sesli. Bunun da fiyatı 65.95. Bu şekilde. Bir de şöyle oyuncak el arabası var. Bu da çocuklar için çok güzel. Bunun da fiyatı 14.95. Burada da şöyle kavanoz kapakları var. Arkadaşlar bu haftanın ürünleri değil. Ben bunları katalogda görmedim. Sanırım önümüzdeki hafta gelir diye düşünüyorum. Ama ben yine de göstereyim sizlere. Şöyle. Bu şekilde göstereyim. Çok güzel. Böyle kapağın üstünde sebzeler var. Başka bakalım. Bir de şöyle çiçeklisinden var. Burada da şöyle domatesli. Gayet çok güzel yapmışlar. Başka var mı diye bakıyoruz.
Şöyle. Bir de bu şekilde var. Bunların 10'lu, her pakette 10 tane var ve 4 TL arkadaşlar fiyatı. Arkadaşlar bu hafta göstereceğim bütün ürünler bunlardı. Umarım beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.